Birleşmiş Milletler'e göre Finlandiya dünyanın en mutlu ülkesi. Üstelik 5 yıldır bu ünvanı kimseye kaptırmıyor. Peki Finlandiya'nın sırrı ne? Cevabı haberimizde.
En mutlu ülkeler sıralamasında 5 yıldır zirvede. Sıralamada değişiklikler olsa da zirve değişmiyor. Peki Finlandiya'nın sırrı ne? Birleşmiş Milletler'in dünyanın en mutlu ülkeleri raporunda 5 yıldır ilk sırada kuzey ülkesi Finlandiya yer alıyor. Hal böyle olunca herkes Finlandiyalıların mutluluğunun sırrını merak ediyor. Fin felsefeci Frank Martela konuyla ilgili bir makale kaleme aldı. Martela mutluluğun sırrını 3 maddede özetledi. 3 davranışı asla sergilemiyoruz dedi. Listenin ilk sırasında kıyaslama var. Martela'ya göre Finlandiyalılar kendilerini özellikle maddiyat konusunda başkalarıyla kıyaslamıyor. Bir diğer madde ise doğayla barışıklık. 2 sene önce yapılan bir ankete göre Finlandiya'da yaşayanların %87'sine göre doğa huzur, enerji ve rahatlama sağlıyor. Ve güven. Martela'ya göre Finlandiyalılar halk arasındaki güven zincirinin bozulmaması için büyük özen gösteriyor. Başkent Helsinki'de yapılan bir sosyal deneyde 12 kayıp cüzdandan 11'inin sahibine iade edildiği tespit edilmişti. Birleşmiş Milletler'in en mutlu ülkeler 2022 raporunda ilk sıradaki Finlandiya'yı takip edenler de yine İskandinav ülkeleri. İkinci sırada Danimarka, üçüncü sırada ise İzlanda var. Türkiye listenin 112. sırasında.